Form nedir? Formlar, tablolarda seçilen alanların görsel gösterimidir. Verilerinizi forma girebilir, güncelleyebilir ve formun tasarımını değiştirebilirsiniz. Formlar vasıtasıyla her sayfada tek bir kayıt görebilirsiniz. Form oluşturmanın ve özelleştirmenin çeşitli yolları vardır. Formu oluşturmanın en kolay yöntemi form düğmesidir. Formu oluşturmak istediğiniz tabloyu seçin. Oluştur sekmesine tıklayın. Form grubundaki form öğesine tıklayın. Access, bütün alanları kullanarak form oluşturur. Her bir kayıt tek bir seferde gösterilir. Buradan kayıtları düzenleyebilir, güncelleyebilir, silebilir ve yenisini ekleyebilirsiniz. Formun altında bulunan gezinme düğmeleri ile kayıtlar arasında kolayca gezinebilirsiniz. Formu kapatmak için kapat düğmesine basın. Formu kaydetmek istemezseniz açılan pencereden hayır düğmesine tıklayın.